Herkese merhabalar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kıymetli izleyicilerim, bugün sizlerle birlikte kivi yetiştiriciliğin püf noktaları, saksıda kivi fidesi nasıl yetiştirebiliriz? Bunu birlikte paylaşacağız. Kivi tohumlarını filizlendirip saksıya ekmeden önce hangi aşamalar geçiyor? Kivi tohumlarını nasıl, nereden temin edebiliriz? Bunları birlikte gerçekleştireceğiz. Kıymetli izleyicilerim, kivi Asya, Güney Asya kökenli, Çin'de orman altı bölgelerde yaygın olarak üremektedir. Dünyada 4 milyon ton şu anda üretiliyor. Bunun yarısı 2 milyon tonu Çin'de, diğer yarısı da diğer ülkelerde üretiliyor. En fazla da üreten Yeni Zelanda. 400 bin tondan fazla Yeni Zelanda'da üretiliyor. Çin'den sonra en fazla üretici Yeni Zelanda. Türkiye'de ise 50 bin ton civarında üretiliyor. Türkiye'nin iç piyasa tüketimi zaten 50 bin ton. Halbuki hemen Türkiye'nin yanı başında Avrupa Birliği var. Avrupa Birliği'nde Almanya başta olmak üzere pek çok ülke Çin'den ve Yeni Zelanda'dan bu ürünü ithal etmekte. Türkiye ise hem kendi iç piyasasına hem de Avrupa Birliği'ne bu ürünü çok rahat pazarlayabilir. Kiviler arkadaşlar erkek ve dişi olmak üzere iki farklı ağaç oluyor. Birinde sadece çiçek açıyor, diğerinde ise her ikisinde dişicik ve polenler var. Ancak meyve veren ağaçların polenleri olgunlaşmıyor. Veyahut da onların polenlerin olgunlaşma zamanı dişilerin, dişiciğin, ovalün olgunlaşma zamanıyla uyuşmuyor. Dolayısıyla bir kivi ağacının, kivi bitkisinin kendi kendini döllemesi mümkün değil. Dolayısıyla dölleyici başka bir çeşit olması gerekiyor. Mutlaka alırken eğer fidan alacaksanız kendiniz bir erkek bir dişi birbirini dölleyen çeşitler almanız gerekiyor.
Bir kivi meyvesinde normal 1000 tane civarında tohum oluyor. Biz şimdi bu tohumları birlikte çıkaracağız ve bu şekilde bir kabımız var. Bu kabın içerisine ekeceğiz. Saksıda kivi yetiştirebilmek için arkadaşlar bir tane çimlendirme kabı olması gerekiyor. Ağzı kapalı. Bakın bu şekilde ağzı kapatılabilecek. Nemli bir toprak, torf olması gerekiyor. Şimdi bıçakla kivileri keseceğim. Enine ve boyuna. Her ikisinde de nasıl tohum ayrıştırdığımızı birlikte gözlemleyeceğiz. Daha sonra bu tohumları bardakta biriktireceğim bıçak yardımıyla. Biriktirmiş olduğum bu tohumları suyla seyreltip bir gün 24 saat suda bekletiyoruz arkadaşlar. Şimdi kivinin birini kesiyorum. Evet, kiviyi kestim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar içerisinde tohumlar var. Bu tohumları bıçağın ucu yardımıyla ayıklayacağım. Hemen diğer parçayı alıyorum. Bakın şu tohumları böyle bulundukları yerlerden bu şekilde çıkartıyorum. Daha sonra çıkartmış olduğum bu tohumları arkadaşlar bu kabın içerisine ekeceğim. Çıkan tohumları saksıya aktaracağım. Saksı arkadaşlar plastik saksı değil, toprak saksı olması gerekiyor. Bitkinin sağlıklı bir şekilde gelişebilmesi için. Toprak saksıda bir yıl bakacağım. Daha sonra da bu fidanları bahçeye veyahut da uygun yerlere dikeceğim. Saksıda da bakabilirsiniz. Ve yerini diktikten sonra da arkadaşlar gözlemlemeniz lazım. Çünkü bu tohumların içerisinden çıkanlar erkek mi dişi mi olduğunu takip edebilmemiz gerekiyor. Heterozigotik bir yapıda. Evet arkadaşlar, tohumları çıkarttık. Şimdi bu tohumları bardağın içerisine aktarıyorum. Evet, bu şekilde bardağımıza aktardık. Arkadaşlar bir meyvenin içerisinde 1000 tane tohum, 1000'den fazla da olabilir. Yaklaşık 1000 civarında tohum var. Biz bu 1000 tanenin hepsini almak zorunda değiliz. Biraz alsak yeterli. 2 tane meyvenin tam ortasına gelen çekirdeklerini alacağım. Evet.
Şu şekilde bardağımıza koyduk. Bir kivimizi de arkadaşlar boyuna kesiyorum. Şu şekilde. Evet, gördüğünüz gibi oldukça fazla çekirdek var. Daha çok çekirdek çıkartabiliriz. Bu çıkartmış olduğumuz çekirdekleri evet, bu tohumlar bize yeter artar. Bunun üzerine su ilave ediyoruz arkadaşlar. 24 saat bu suyun içinde beklemesi gerekiyor. Karıştıralım. 24 saat bekledikten sonra süzeceğiz arkadaşlar. 24 saat sonra, bir gün sonra arkadaşlar kivilerimiz üzerindeki meyve aroması ve tadı gitmiş oluyor. Dolayısıyla bunları şimdi üzerlerinde ince bir zar tabakası var. Bu zar tabakasından ayırmamız gerekiyor. Bu zar tabakasından ayırmamız için bu kivi tohumlarımızı bir kağıt havlumuzun üzerine sermemiz gerekiyor. Tohumlarımızı kağıt havluya döküyoruz arkadaşlar. Ve parmağımız yardımıyla bu şekilde kağıt havlu üzerinde sağa sola dağıtıyoruz. Ve üzerlerindeki tulumlar var arkadaşlar. Küçük sert tulumlar var. Bu sert tulumlarından kurtarmamız gerekiyor, zarlardan. Bu şekilde parmağımızla, evet, hafiften tohumu ezmeyecek şekilde üzerindeki zarlardan kurtarıyoruz ve bir tarafa topluyoruz. Evet kıymetli izleyicilerim, kivi tohumlarımızı görüyorsunuz. Suyun altına çökmüş durumda. Canlı tohumlar suyun altına çöker. Birkaç tane yüzeyde var. Onlar o kadar önemli değil. Zaten burada bu kadar tohumun hepsi çıkacak muhtemelen. Bizim bunların hepsine de ihtiyacımız yok. Şimdi bunu birlikte tohum kabımıza döküyoruz. Çimlendirme kabımıza.
Şöyle döktük ve üzerini kapatıyoruz sera etkisi olması için. Bu şekilde kapaklı bir vaziyette bekletiyoruz arkadaşlar. Şurada bakın, daha önceden benim ekmiş olduğum kivi tohumlarını görüyorsunuz. Evet kıymetli izleyicilerim, bir videomuzun daha sonuna geldik. Evet arkadaşlar, şimdi kıymetli izleyicilerim, bu kivi tohumlarını bu şekilde ektik, çıktı. Ancak bunlardan direkt kivi meyvesi elde edemeyiz. Etsek de her biri farklı bir meyve olacak. Standart bir meyve olmayacak. Hobi amaçlı kendi bahçemizde yetiştirebiliriz. Ancak bunların ticari değeri olabilmesi için standart bir çeşitle aşılamamız gerekiyor. Ancak biz evimizin bahçesinde veya balkonumuzda saksıda kivi yetiştirmek istersek bunlardan birkaç tanesini ekmemiz gerekiyor ki içlerinde hangisinin erkek hangisinin dişi olduğunu bilemeyiz. O meyve verenlere ve dölleyici çeşit olan meyve vermeyenleri birlikte tozlananlara ayıracağız ve böylece kendimize özgü bir kivi çeşidimiz olmuş olacak. Veyahut da bildiğimiz meyve veren bir dişiyle bir erkekle aynı ağacın farklı dallarını da, aynı bitkinin farklı dallarını da aşılayabilirsiniz. Farklı bitkileri de aşılayabilirsiniz. Evet kıymetli izleyicilerim, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basabilir. Kanalımıza abone değilseniz abone olabilir. Bildirim zilini açabilirsiniz. Videomuzla ilgili duygu düşüncelerinizi yorum bölümüne ekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar dünyanın her neresinde yaşıyor veya yaşatılıyorsanız sağlıklı, mutlu günler, başarılı yetiştiricilikler dilerim. Hoşça kalın.